Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Videoma geçmeden önce emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. İbrahim Çelikkol ve eşi Mihre Çelikkol'dan yepyeni görüntüler geldi. İbrahim Çelikkol, Mihre Mutlu ünlüler dünyasının en mutlu çiftlerinden biri. 2017 yılında sürpriz bir nikahla sessiz sedasız evlenmişlerdi. Şimdi bir de Ali adında bir oğulları var. Benden bu kadar arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup destek olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.